Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın üretim prototipi, ilk uçuş testini başarıyla tamamladı. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme sürecinde önemli bir aşama daha geçildi. Bayraktar Kızılelma'nın T C Ö Z B üç kuyruk numaralı üçüncü prototipi ilk uçuş testini başarıyla gerçekleştirdi. Üretim prototipi olan Bayraktar KIZILELMA P T üç, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne Temmuz ayı içerisinde intikal ettirildi. Burada prototip, önce emniyet bağları ile motor çalıştırma testini geçti. İlk uçuşa yaklaşılırken otomatik taksi testleri, koşu testleri ve teker kesme testleri başarıyla tamamlandı. Çorlu'da sabah saatlerinde icra edilen Bayraktar KIZILELMA P T üç ilk uçuş testini, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar yönetti. Test sırasında sistem tanımlama faaliyetleri de başarıyla yapıldı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Selçuk Bayraktar, Bayraktar Kızılelma'nın üretim prototipi olan üçüncü prototipi, bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Kısa bir test uçuşu oldu. Bundan sonra testlerimiz devam edecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun ifadelerini kullandı. Bu arada açıklamada verilen bilgiye göre, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim prototipinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcılı motor alternatifiyle uçuş gerçekleştirildi. Güçlü yeni motoruyla ses hızına yaklaşacak olan Bayraktar KIZILELMA, aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu E A S A radarı ile kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde ise en zorlu görevleri icra edebilecek. Bayraktar KIZILELMA projesi ilk olarak iki bin yirmi birde başladı ve on dört Kasım iki bin yirmi ikide üretim hattından çıkan T C Ö Z B kuyruk numaralı Bayraktar KIZILELMA, Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etti. Burada yer testlerini süratli bir şekilde başarıyla tamamladıktan sonra on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi.
Bayraktar KIZILELMA bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzü ile buluştu. Bayraktar KIZILELMA, Teknofest iki bin yirmi üç boyunca dünya havacılık tarihinde ilk olan uçuşlara imza atmıştı. Bayraktar Akıncı tiha ile formasyon uçuşları gerçekleştiren Bayraktar KIZILELMA, bir Mayıs iki bin yirmi üçte ise F on altı savaş jeti Solo Türk ve F beş jet uçaklarından oluşan Türk Yıldızları ile İstanbul semalarında filo konseptiyle kol uçuşu icra etti. Dünya havacılık tarihi için dönüm noktası olan bu uçuş konseptleri geleceğin hava muharebesine de yön verecek. Bayraktar KIZILELMA, özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Türkiye'nin inşa ettiği ve halihazırda seyir testlerini gerçekleştirdiği T C G Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemilere iniş ve kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde geliştirilen Bayraktar KIZILELMA, bu yeteneği sayesinde deniz aşırı görevlerde önemli rol üstlenecek. Bu kabiliyetiyle Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik bir rol üstlenecek. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynaklarıyla yürüten Baykar, iki bin üçteki İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin yüzde seksen üçünü ihracattan elde etti. iki bin yirmi üçte bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren Baykar, Türkiye'deki tüm sektörlerde en çok ihracat gerçekleştiren ilk on firma arasında yer aldı. İhracatın şampiyonları ödülü alan Baykar, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. Son yıllarda gelirlerinin yüzde doksanından fazlasını ihracattan elde eden Baykar, iki bin yirmi üçte savunma ve havacılık sektöründeki ihracatın üçte birini tek başına yaptı. Baykar'ın halihazırda imzalanan sözleşmelerinin yüzde doksan yedi nokta beşi ihracat kaynaklı gerçekleşti. Bayraktar T B iki SİHA için otuz üç ülkeyle, Bayraktar Akıncı tiha için ise şimdiye kadar on ülke ile ihracat anlaşması imzalandı. Her iki araç için ihracat anlaşması imzalanan ülke sayısı toplamda ise otuz dörte ulaştı.